Eşek gitti. Demek ki bu siyaseti yaparken bir şeye dikkat etmek lazım. Ben burada başka bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ben güzel küçük bir espri, yani çünkü bu son günlerde Tayyip Erdoğan Bey'in zincirlerinden boşalmış gibi bir bağıran, çağıran, hafif cinnetsi bir halini görüyorum. Çok bağırıyor, çağırıyor. Çok sert bir hali var yani. Bir kaybetmişlik durumu söz konusu. Şimdi ben Türkiye'de çocukluğumda kabadayılar tanıdık. Böyle mahallemizde, etrafımızda falan. Bu kabadayılar hepsinin bir hüneri vardı yani. Bir işte bıçak, biri iyi dövüşür falan. Fakat bütün bu kabadayılar aşmış başka bir kabadayı vardı. Bu kabadayının hikayesi de çok önemliydi yani. Bu kabadayının hiç böyle hayatta dövüş etmez. Kimseye de kötü laf olmamıştır. Bu kabadayı, ama bütün kabadayılar da buna şey yapardı. Eyvallah der, önde çökerdi. Kabadayının özelliği şu. Bu tamamen gerçek. Çocukluğumuzdan hikayeler. İşte böyle yerlerden de yetiştik yani. Ne yapalım? <laughs> Türkiye yani. Adam akşam dokuzda onda bir iki kadeh bir şey içtikten sonra karşıda bir duvar var. Koşuyor, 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 gidiyor. Duvara bir kafa vuruyor. <laughs> Bayılıp düşüyor yere. Biraz sonra ayılıyor. Tekrar <laughs> on metre mesafeye geliyor. Gene bir kadeh içiyor. Ondan sonra tekrar koşuyor, koşuyor, koşuyor gidip duvara kafayı vuruyor. Abi duvara kafayı vurunca herkesin böyle şeyi mahvoluyorsun yani. Adam gitmiş duvara kafayı vuruyor ya. <laughs> O kadar ürkütücü bir sahne ki. Adama gidip abi yapma da diyemiyorsun yani. Bir kafasına vursa <laughs> yoksun. Kimse de yanaşamaz adama. Adam zaten şey yapıp böyle hemen keser. Abi gene adam gene geliyor, uzanıyor, uzanıyor, uzanıyor. Gidiyor, vuruyor. Gene baygın baygın düşüyor. Buralardan kanlar akıyor. Kimse de yanaşamıyor. Ama ertesi gün oluyor abi. Bütün kabadayılar. Eyvallah. Hiç kimseyle şey yok. Onu getirin, bunu getirin. Kimseye bir şey yaptığı yok. Adamın efsanesi bu. Herkes de saygı duyar. Ona sıra geldi mi susarlar. Yani birisini dövdüğü yok, birisine laf ettiği yok, birinden harac aldığı da yok. Adamın şeysi bu. Çok da şöhretli bir abimizdi. En, hep çok büyüktü.
Gölgesi kendinden büyük.
Bir, bir yerde bir şey gene bozukluk olduğu zaman, <laughs> yine bir yerde bir bozukluk olduğu zaman, yani diyelim ki onun şeyle, statüsüyle ilgili hani bir zayıflama söz konusu olduğu zaman adam gene alır içeri rakıyı abi. Kimseye şunu yapma bunu yapma demez. Gene gider kafayı duvara vurur. Baygınlık içinde geçirir. Herkes bunun kafasına şaşar. Duvara şaşar abi. Duvara uçarak vuruyor ya böyle uçarak. Ve gene adam üstünlüğünü sağlar. Türkiye'de değil, batı dışı topraklarda böyle bir gelenek var. Yani siyaset artık kafayı duvara vurma sanatı. altmış ihtilali budur. on iki Mart budur. on iki Eylül budur. yirmi sekiz Şubat budur. Yani bunların hiçbirini ben yapmadım. Hiçbirini de desteklemiyorum. Ama bunu gören insanlar Türkiye için, dünya için, bunu Pakistan için konuşuyorum. Bunu Mısır için konuşuyorum. Bize benzer, bize yakın ülkeler için konuşuyorum.
Bunu gören insanlar Türkiye'de siyasi bir program hazırlamalı. İşsizlik sigortaları, sosyal sigortalar, emekli maaşları, üretime dönük bir şey hazırlamalı lazım. İşte sendikalar arkasına alması lazım. İşçi, üretim, biraz önce dediğim gibi stoklarımız, buğdayımız, pirincimiz. Kazakistan'dan buğdaylar şöyle gelsin, şuraya şu zeytini satalım değil mi? Bir takım programların olacak. Parti nedir? Bir takım programların sahibi olacak. Ülkenin kalkınması, gelişmesi için, üretim için, eğitim için, işsizlik için bir takım programlar sahibi olacak. Parti budur. Benim bildiğim parti budur. Demokrasi de budur. Bir takım programlar hazırlayıp o programlarla meclise gelip hükümet etmek. Demokrasi bu değil mi? Yani kimse kusura bakmasın yani. Türkiye eğer Türkiye'de yani bugün batılılaşmanın taraftarı A K P gibi lanse ediliyor. <laughs> Avrupalaşacağız, Amerikanlaşacağız.
Tabii doğru, doğru.
Bunu A K P yapacak. Yani Türkiye'de Türkiye'yi en son batılılaştıracak en son partidir A K P. Yani A K P'den önce bu işe soyunmuş bir sürü parti vardır. Yani A K P'nin tipi de, karakteri de, yapısı da yani Türkiye'yi böyle bir batılılaştıracak, demokratikleştirecek, demokratikleştirecek böyle bir şey uygun değildir yani. Şimdi bu komik şeyleri hani biraz da son programa gidiyor, daha açık bir şekilde söyleyelim. Böyle bir şey mümkün değildir yani. A K P Türkiye'yi demokratleştirecek yani veya da batılılaştıracak. <laughs> Bu insanların en son aklına gelebilecek bir şeydir yani. A K P önce kendi demokratikleştirir. Önce kendisi batılılaştırır. Ki bu da bir yüz sene sürer. Evet olur tabii. Çalışacak, çabalayacak insanlar sosyalleşecek, şeyleşecekler. Bir takım demokratik değerler ailelerine, bireyleri, birey haklarını alacaklar ama bu yüz senede olabilecek bir şeydir. Türkiye'de A K P'den çok önce bu işe sulanmış da yüzlerce parti vardır yani. Bugün de hala küçücük bir sürü partide bu işe şey yani sulanmıştır, yapar da yani. Temel'in bir fıkrası var. Sevgilisiyle geziyor, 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 geziyor. Fakat ayağına da kara sular iniyor yani yorgun da. Sevgilisine de derdini de tam da anlatamıyor. Anlatırsa da arada bir hırlaşma falan çıkıyor. Tam da o arada sevgilisiyle birlikte şeyin önünden geçiyor. Bunu A K P'ye söylüyorum yani. <clears throat> Genel evin önüne geçiyor. Genel evin önüne <laughs> geçerken sevgilisi diyor ki beni diyor bir beş dakika bekler misin diyor. Ben diyor gidip şurada bir iki işim var gidip geleceğim diyor. Kız diyor ki nereye gidiyorsun sen diyor. İşte buraya gideceğim diyor genel evine. E ben varım ya diyor. Ya kızım diyor şimdi sen soyunacaksın, <laughs> nazlanacaksın, vakit alır diyor. Burada beş dakikada bu işi yaparım. <laughs> Beş dakikada bu iş biter. E gerçekten Türkiye'de bir sürü siyasi parti yani bu işi çok daha hızlı, çok daha çabuk, <laughs> bu işi meşrebi olan bir sürü parti var. Bütün bu partiler dururken Türkiye'yi A K P şey yapacakmış, batılılaştıracakmış, Avrupalaştıracakmış. Bunlar saçma sapan şeyler. A K P'nin önce bir program sahibi olsun. Türkiye'de sen altmış ihtilalini gördün, on iki Mart'ı gördün, on iki Eylül'ü gördün, yirmi sekiz Şubat'ı gördün, yakınlarda bir şey daha oldu, onu da gördün. Bütün bunlara rağmen senin bir programın yok. Ama programın olmadığı halde sen bir şekilde oy almaya çalışıyorsun. Nasıl oy alıyor bunlar? Çok basit.
Kavga, gürültü, dalaşma. Bu kavga, gürültü ve dalaşı çok ciddiye alalım. Bu basit bir şey değildir. İnsan doğasının hastalıklı tarafları vardır yani hepimizin. Yani sen bir horoz dövüşünün bir heyecanı vardır. Vardır. Yani bugün size çok basit şeyler söyleyeyim. Bugün bir tribüne gidin. Ne Galatasaraylı olun ne Fenerbahçeli olun. Ya da hiç ben bilmediğiniz Adana'da bir mahalle maça gidin. Tribüne oturun. O, o maçta da dalga geçin. Ya, yani beğenmeyin maçı. Biraz sonra oradaki o, o atmosfer sizi bir taraf yapar. Hemen hakime küfredersiniz ve takımın hakkının yendiğini söylersiniz. Çünkü orada duruşunuz o tribün sizi taraftar yapar ve sinirlenirsiniz. Bunun örnekleri çoktur. Yani bu hepimiz için söz konusudur. Yani hiç bilmediğimiz yerde şurada gidelim bir mahalle maçı seyredelim. Öyle eve giderken, mahalle maçı seyrederken orada bir haksızlık yapılsın, bir çocuk iyi şut çeksin, biz hemen bir taraf oluruz. Ya da sevmediğimiz bir adam bir yeri tutunca biz hemen karşısına geçeriz. İşin içinde ne var ne yok demeden yani. Hepimizde bir taraf olma, bir horoz dövüşü, bir, bir kırkpınar, bir pehlivan, yani böyle bir taraf var. Çok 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 eski Roma'da işte bu gladyo savaşları yapılırken işte orada insanlar insanlar öldürüyor, parçalıyor bilmem ne falan. Çok ünlü kilise babalar, yani kilisenin çok büyük evliyalar diyelim, azizleri bunu eleştiriyorlar. Yani pislik, vahşet, böyle şey mi olur falan, kan gövdeye getiriyor falan diye. Fakat merak için gidiyorlar arada bir. Bunu da yazıyorlar yani kitaplarında. Tam gidiyorlar merak için oraya oturuyorlar. <laughs> Biraz sonra onlar da o tribünler gibi oradaki insanları öldüren, öldür diyen, çek, öldür, vur diyen adamlardan biri oluyorlar. Ve şaşırıyorlar, biz nasıl böyle adam olduk? Düne kadar bunları eleştiriyorduk ama tribüne çıkınca gladyatörün zavallı bir insanı öldürmesi için bağırdım diyor ben ya. Aziz Augustinus diyelim, bunu yazıyor yani. Taraf olmak çok kolay bir şeydir. İnsanlar çok kolay taraf olur. Horoz dövüşüne şey yapmak. Bu bir insan işte tavla seyrederken bir tarafı tutarsın. Bu böyle bir şey. Böyle içimizde, doğamızda böyle bir şey var. Tayyip Erdoğan Bey bu bu kadar geçmişe bakıp on iki Mart'a, on iki Eylül'lere bakıp burada nasıl bir Türkiye okudular bilmiyorum. Ama onlar bize çok haksız bir şeyle geldiler. Yani bizi on iki şey, altmış ihtilalinden bize kalacak kötü miras nedir? Orada C H P'lilerin ve D P'lilerin kahveleri bile ikiye bölmesidir. En kötü miras odur. Yani toplumun ikiye bölünmesi, bir kardeş kavgası, vatan cephesi, millet cephesi diye ayrılmasıdır. İşte Tayyip Erdoğan Bey geldi, altmış ihtilalini okumuş bir insan, bizi Türkiye'yi ikiye ayıran bir konuşma yapıyor. Baykal dahil. on iki Mart ne yaptı? İşte Türkiye'de şöyle bir şey yaptı. Taraflar, işte sokaklar, sağcılar, solcular, gençler boşaldı. Yani Türkiye'de geçmişe baktığımız zaman oradan sadece bir taraf kültü mü alıyoruz? İnsanları kızgınlaştırmak, onları taraf sahibi yapmak, sağcı solcu yapmak, laik dinci yapmak ya da boşu boşuna bir horoz dövüşüne girip işte mesela Tayyip Erdoğan taraftarları Tayyip Erdoğan kürsüye çıkıp Baykal'a küfrettiği zaman çok hoşuna gidiyor. Puan topluyor, oy topluyor. Bunda bir şey var. Baykal'ın taraftarları da öyle. O ona vurunca da.
Evet, o zaman oy topluyorlar. Şimdi bu evet oy toplama sanatıdır. Doğru. Eğer sen güzel rakibine demagojilerle laflar atarsan, her akşam onun dediğini geçirirsen, hani ona bir şeyler yaparsan buradan bir şey çıkar. Sert bir şey çıkar yani. Çok doğrudur. Ama Türkiye işte bu taraflaşmanın getirdiği bir sinir harbi. Bir birbirine kıl olma, artık taraflar birbirini sevmiyorlar. Bir ayrışma ve bütün bunlardan ders çıkarmamışız gibi şimdi yine buna cengaverce ekranda bu savaş devam ediyor.